Salam əziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Hercai dizisinin güzel oyuncuları Ebru Şahin'den yepyeni fotoğraflar sunacağız. Hercai dizisinin bu yıl bir yaşı tamam oldu. on beş Mart iki bin on dokuzuncu yılında yayına başlayan Hercai dizisi bir yaşını kutladı. Bizler de kanalımız olarak dizimize nice yaşlar dileyirik ve yeni projelerde görüşmek üzere. Sizler de kanalımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.